Dostoyevski'nin dinleyenlerin kalbine iz bırakan, derin duygulara dokunan o sözleri.
Ne kadar çok anladıysam o kadar derinlere battım. Sıkıştım kaldım. Öylesine güzel bir gökyüzünün altında bu kadar kötü insan nasıl yaşayabiliyordu? Namuslu olmak sizi diğer insanlardan üstün yapmaz. Övünme hakkını vermez. Zaten herkes yaşadığı sürece namuslu olmak zorundadır. Önce biraz ağladılar ama alıştılar şimdi. Aşağılık insanoğlu her şeye alışır. Kötü bir insan değildim. Ne aksi bir adamım, ne de uysal biriyim. Ne alçağın biriyim, ne de namuslu. Ne onurlu biriyim, ne de kahramanım. Ben hiçbir şey olamadım. Bence gerçekten büyük insanlar dünyada büyük acılar çekmek zorundadır. En